Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde Yar Olmazımış diyoruz. Bu eseri Kul Duran seslendirmiş. Zaten kendisine ait bir eser. Dört dörtlük siler natürel la karar. Notasını ekrana getirip ayrıca notasını Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasında indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmında hocam do re mi olarak yazar mısınız diyen arkadaşlar var. Do re mi olarak zaten yazmıyorum. Tarz olarak benim tarzım değil. Çünkü biz notalı eğitim veriyoruz. Bir de pratik ders veren arkadaşlar o şekilde yazıyor. Ben pek mantıklı bulmuyorum onu. O açıda bu şekilde yazmamı isteyen arkadaşlar kusura bakmasınlar. Kendileri yazmak isterlerse zaten ölçü ölçü gidiyoruz. Her ölçüyü dinleyip kendileri biraz zaman ayırdıkları zaman, bir yarım saat zaman ayırdıkları zaman rahat bir şekilde yazabilirler istedikleri gibi. O açıda kusura bakmasınlar. Ayrıca arkadaşlar Udemy diye bir kanal var. Dünya çapında eğitim veren kanal var. Bu kanalda iki tane kursum var. Bu her iki kursumu inceleyip kafanıza yatarsa alabilirsiniz. Birinci kursumuz sıfır başlangıç kursu. Yani ilk defa öğrenmek isteyen arkadaşlar için hazırlanmış bir kurs. İkinci kursumuz da orta ve üst seviye kurs. Kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar için hazırlanmış. Her dersin notası dersin doküman kısmında indirebiliyorsunuz. Böyle güzel bir tarafı var. Zaten buradaki kurslar eğitim amaçlı. Yani bağlamayı öğrenmeniz için hazırlanmış bir kurs. Yani bu YouTube'daki verdiğimiz dersler gibi değil. Orada biz repertuar geçiyoruz daha doğrusu. Ama orası öyle değil. Bağlama öğrenmeniz için hazırlanmış bir kurs. İnceleyip kafanıza yattığı zaman alabilirsiniz. Evet, şimdi yar olmazmış diyelim. Burası saz bölümü. Evet, şimdi ölçü ölçü gidelim. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, re. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, re. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, re. İkinci ölçü es, do, re, re, si, do, si, re, re, do, do, do. Es, do, re, re, si, do, si, re, re, do, do, do. Es, do, re, Si, do, si, re, re, do, do, do. Üçüncü ölçü. Es, si, do, re, si, do, la, do, do, si, si, si. Es, si, do, re, si, do, la, do, do, si, si, si. Si natural basmayı unutmuyorsunuz. Orta tel 6. perde. İkinci satıra geçelim. Es, si, si, do, la, si, sol, si, si, la, la, fa, sol. Fa diyezi 6. perde basıyorsunuz. Tam diyez. Si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Es, si, si, do, la, si, sol, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Es, si, si, do, la, si, sol, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Birleştirelim. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, re. Es, do, re, re, si, do, si, re, re, do, do, do. Es, si, do, re, si, do, la, do, do, si, si, si. Es, si, si, do, la, si, sol, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Tekrar. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, re. Es, do, re, re, si, do, si, re, re, do, do, do. Es, si, do, re, si, do, la, do, do, si, si, si. Es, si, si, do, la, si, sol, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Evet, söz bölümüne bakalım. Es, mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, mi, mi. Es, mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, mi, mi. Es, mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, mi, mi. Evet, üçüncü satıra geçelim. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, do, re, mi. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, do, re, mi. Burada dönerken dönüş yaptığımız zaman S''i fa olarak çalacaksınız. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, do, re, mi. Birleştirelim iki ölçüyü.
Es, mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, mi, mi. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, do, re, mi, fa. Burada S''i fa olarak vurduk. Es, mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, mi, mi. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, do, re, mi, fa. Devam ediyoruz. Devamında yine fa olarak vuruyorsunuz. Mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, mi, mi. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, si, do. Sadece burası farklı. Yani üçüncü satırın son ölçüsü, üçüncü ölçüsü. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, si, do. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, si, do. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, si, do. Devam ediyoruz. Dördüncü satır. Re, do, re, re, si, do, si, re, re, do, do, do. Re, do, re, re, si, do, si, re, re, do, do, do. Es, pardon, re, do, re, re, si, do, si, re, re, do, do, do. Devam edelim. Es, si, do, re, si, do, la, do, do, si, si, si. Aynısı saz bölümüne. Es, si, si, do, la, si, sol, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Şimdi arkadaşlar üçüncü satırın ikinci ölçüsünde başlıyorum. Birleştirelim. Es, mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, mi, mi. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, si, do, re, do, re, re, si, do, si, re, re, do, do, do. Es, si, do, re, si, do, la, do, do, si, si, si. Es, si, si, do, la, si, sol, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, la. Dönüş var. Es, mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, mi, mi. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, si, do, re, do, re, re, si, do, si, re, re, do, do, do. Es, si, do, re, si, do, la, do, do, si, si, si. Es, si, si, do, la, si, sol, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Evet, şimdi arkadaşlar söz bölümünde başlayalım, birleştirelim. Yani ikinci satırın üçüncü ölçüsünde. Es, mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, mi, mi. Es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, fa, Re, mi, re, fa, fa, mi, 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 es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, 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 es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, si, do, re, do, re, re, si, do, si, re, re, do, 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 es, si, do, re, si, do, la, do, do, si, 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 es, si, si, do, la, si, sol, si, si, la, la, fa, sol, la, fa, sol, la, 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 es, mi, fa, fa, re, mi, re, fa, fa, mi, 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 es, mi, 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 re, mi, do, mi, mi, re, re, si, do, re, do, re, re, si, do, si, re, re, do, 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 es, si, do, re, si, do, la, do, do, si, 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 es, si, si, do, la, si, sol, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Evet arkadaşlar, bir de sözlerini okuyalım, bitirelim. Saz bölümünü çalıp söz bölümüne geçiyorum. Sen sen ol zalimden dileme aman, her cahi güzelde kıt olur iman. Elin dara düşsün de gör o zaman, her yüze gülen dost yar olmazmış, yar olmazmış. Elin dara düşsün de gör o zaman, her yüze gülen dost yar olmazmış, yar olmazmış. Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir eser, zevkle çalabileceğiniz eserlerden birisi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi dersler, hoşça kalın.